Sevgiliniz sizi başka biriyle aldatırsa ne yaparsınız?
Vallahi gider onu dögerim, sonra babasını, sonra anasını, anasını amına koyarım, hepsini dögerim.
Babasıyla anasının ne suçu var lan? <laughs> Sevgiliniz sizi başka biriyle aldattığında ne yaparsınız?
Kısacası anasını sikerim.
Başka?
Döverim.
Başka?
Tokatlarım ve yani.
Sevgiliniz sizi başka biriyle aldattığında ne yaparsınız?
Onun anasını sikerim.
Sevgiliniz sizi başka biriyle aldattığını öğrenseniz ne yaparsınız?
Belasını sikerim.
Sevgilinizin sizi başka biriyle aldattığını öğrenseniz ne yaparsınız?
İkisini beraber de dögerim.
Başka?
Başka ben bitiririm, her şeyi bitiririm o anda.
Teşekkürler. Sevgiliniz sizi başka biriyle aldatsa ne yapardınız?
İkisini de öldürürdüm. Direkt.
Teşekkürler. Sevgiliniz sizi başka biriyle aldatsa ne yapardınız?
Ne yapardım? Önce onu bir güzel vururdum, ondan sonra onu da vururdum. <laughs>
Teşekkürler. Sevgiliniz sizi başka biriyle aldattığını öğrenseniz ne yaparsınız?
Sevgilim beni aldatsa ben de onu aldatırım. Ondan sonra her gün ayrı ayrı etlerini keserim. Öyle bir orospuluk yaptığı için satarım onu. <laughs>
Peki ya siz ne yaparsınız?
Rezil ederim.
Sevgiliniz sizi başka biriyle aldattığını görseniz ne yaparsınız?
Hiçbir şey yapmam, bırakırım gitsin. Ne onun için yani canımı sıkacağım.
Teşekkür ederim. Sevgilinizin sizi aldattığını öğrendiğinizde ne yaparsınız?
Ya kendisini terk eder giderim yani, bir şey diyecek bir şey bulamıyorum. Kendisini terk eder giderim. Benim gibi birini bulduktan yani kendini hakkında hayırlısı neyse o olsun derim yani. Kendisini terk eder giderim. Hani kimler mesela diyor vururum bilmem ne, o yanlış bir şey. Allah hayırlı ıslah etsin yani. O yanlış bir şey. Onun için elimi böyle kana bulamam bile yani.